Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî ersele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Ve salatu ve selamu ala men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve la asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasil nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kâl. İzâ rakibel abdu eddâbbete felem yezkur ismallahi redifehu şeytan. Ve kâle teganna. Fe in kâne lâ yuhsinul gınâe kâlehu temennâ. Felâ yezâlu fî ümniyetin, ümniyetin hattâ yenzile. <clears throat> Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan ızam aleyhim salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl, ashab, etbalar rıdvanullah teala aleyhim ecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal-i darı baka edenler rahmetullah aleyhim ecmainin hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşayihlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ rakibel abdu eddâbbete, kul, mümin, mümin insan bineye, hayvana bindiğinde felem yezkur ismallahi, eğer Bismillah demezse, Allah'ın adını anmazsa, besmele çekmezse radifehu şeytanu, onun arkasına Şeytan biner. Terkisine şeytan biner. Onunla beraber şeytan da o bineğe biner ve ona musallat olur. Onun yanında olur. Ee, onunla beraber yolculuğu boyunca bulunduğu için tabii şeytan insanın düşmanıdır. İnnehu leküm aduvun mübin. Kur'an-ı Kerim'de açık, o sizin açık düşmanınızdır buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. İyiliğimize binmez yanımıza. Bineğimize, hayvanımıza, iyiliğimize binmez. Mutlaka bizi yanlış yola sevk edecektir. Burada da aynı şekilde eğer bineğine, hayvana bindiğinde mümin, Müslüman bir kimse besmele çekmezse şeytan onunla biner de ve kâle o iblis aleyhin na'ne veya onun askerlerinden, yanında çalışanlardan, emrinde çalışanlardan birisi taganne, şarkı söyle. Yolculuk böyle bitmez. Uykun gelir der. Evet, şarkı da nedir? Bilhassa günümüzde, günümüzdeki şarkılar e, bazen imana bile zıt şarkılar. Nasıl zıt? Evet. Kaderime itiraz ediyorum diyor herif. Kendinin bir derdi var, kompleksi var. Bu kompleks içinde itiraz ediyor. İçinde bir isyan var Allah'a karşı. Onun için kadere itiraz ediyorum diyor ve ağlıyor. Öyle içten itiraz ediyor. Bundan da herkes zevk alıyor. Halbuki dinleyenlerin hepsi Müslüman, mümin. Kadere itiraz edilir mi? Âmentü billahi ve bil kaderi. Kader, kadere inandım diyoruz biz. Ama o itiraz ediyorum diyor. İtiraz ediyorum. Evet, itiraz ediyor. İmana zıt. Başkası da diyor ki sensiz cennete bile gitmem. Öyle aşık olmuş kadına sensiz cennete bile gitmem. Bu da imana zıttır. Bu da küfürdür bu sözler. Ben size bilgi veriyorum. Kabul edip etmemek size ait. Bunlar küfür sözlerdir. Bize ne diyemezsin. Küfür söze karşı tasvip ettin mi iş orada işte pandemi kopuyor. Küfre rıza da küfürdür. Bu akaid kurallarındandır. Ne kadar güzel dediğin anda O şeye sen de dahil oluyorsun. İş o kadar büyüyor <laughs> maalesef. Ama eskiden şarkı var. Bana sabırsız kul diyorlar. Ben sabırsız bir kulum. Kadir Mevlam. Sana ne ettim neyledim. Kadir Mevlam. Bakın şarkı ama iman kokuyor. Evet. Bana bakma benim yarim var. Türkü, şarkı. Bunlarda bir iman, ahlak şeysi var, gö- görüntüsü var. Ama şimdikilerde böyle kaderime itiraz ediyorum, cennete sensiz gitmem falan. <laughs> Evet. Şeytan da bunlar söyletir. Efendim bir keresinde geliyoruz Edirne'den İstanbul'a. Ee, kar, tipi, önümüz gözükmüyor. Ben iki numaradayım, şoförün arkasında. Çünkü beni otobüs tutuyor, onun için orada mutlaka orada geliyorum. Mecburum. Bu sigarayı yasaklayanlardan Allah razı olsun. Ya bir Müslümansa Allah <laughs> razı olsun. Ee, felaket olurdu sigara içildiği zaman. Dünya dar gelir sana. İyi ki yasakladılar. Zaten dinen de haram, zehir olduğu için hele yirminci asırda buldular onun e, zehir olduğunu da yasakladılar. Ama gene içiyorlar. Maalesef zehir içmek intihar etmektir ve intihar da yasaktır. Kur'an ayetiyle kendinizi öldürmeyin diyor Allah. Yani hocalar da içiyor. Alışmış. <laughs> Alışmış. İşte zehir olduğu belli. Esrarı da alışıyor adam. Polise rağmen içiyor. Alışmış, duramıyor. Aynı sigarada bu bilimsel laboratuvar bulgusudur. Benim kanaatim değil. Bütün ilim adamlarının şeysidir. Laboratuvar bulduğu şeydir. Esrar, eroin nasıl zehirse diyorlar, sigarada ondan daha kuvvetli zehirdir diyorlar. Ama yine de bizim hoca içiyor diyor. Hoca alışmış. O da <laughs> esrar keş gibi bırakamıyor. Her neyse biz Kur'an'a, Kur'an'ın hükümlerini, dinin hükümlerini size arz ediyoruz. Şimdi iki numarada oturduğum için <clears throat> durumu biliyorum. Yol gözükmüyor. Şarampolun e, çukurlarını tipiden dolayı kar doldurmuş. Direkler de gözükmüyor. O kırmızı e, işareti olan direkler, işaret taşları da yok. Onlar hayat kurtaran şeyler onlar. Hani arabanız bozulduğu zaman park edip de onları sökmeyin. Bir insanın ölümüne sebep olabilirsiniz. Öyle durumlarda gördün mü, ha yol burada bitiyor diyorsun. O kadar önemli o taşlar. O kadar önemli. Onlar da gözükmüyor. Ama adam yıllarca gidip gelmiş bu yolda. Göz kararıyla geliyor. Ben de farkındayım. Adamın benzininde kan yok. Sapsarı. kırk dokuz kişi var içeride. Full.
Bunlarla uğraşıyor adam. Titriyor adam. Arkadan yani şey falan çalmıyor. Şarkı markı. Cenaze arabası bu. Neden şarkı çalmıyorsun? <laughs> Yahu ecelle boğuşuyorsun ya. Bu millet böyle. Siz böyle olursanız kema tekûnü yuvella aleyküm. E, millet böyle olunca da o işte adam, o direksiyondaki adam kaderime itiraz ediyorum şarkısını koyar arkadaş. Herkes nasılsa başına öyle adamlar gelir. Bu kuraldır, hiç değişmez. Evet. Ben farkındayım işin. Adam koydu, çaresiz. İnsanımız bu. Yanlış. Besmele çekmeden bilmiş çünkü. Besmele çekmeden bilince diyor bak, şarkı söyle der diyor. Yalan, yalan mı işte gördük, anlattık. Cenaze arabası mı ya diyor. Neden diyor koymuyorsun diyor. Pilavı diyor. O şarkıyı koy hem diyor bak. İtiraz eden şarkıyı koyduruyor. Ne güzel güzel görmüş bunları Peygamberimiz bin dört yüz yıl sonra olacağı görmüş. Fe in kâne lâ yuhsinul gınâ. Adam şarkı söylemesini bilmiyor. Beceremiyor. Evet. Adama ezan okun diyoruz. Namaz kılacağız. Hocam utanırım. Ya sen erkek adamsın, namerrem misin? Niye utanıyorsun ya? Öyle ya, bazı öyleler oluyor. Ezan bile okuyamıyor herif. E, şarkıyı beceremez. Ha, eğer şarkıyı beceremezse sesi adam kaçıran makamındandır. <laughs> Seslerin en kötüsü merkep sesidir diyor Kur'an-ı Kerim'de. İnge anka inne ankaral asvati la savtul hamir. Eşek sesidir diyor. Eşek angırmasını görüyorsunuz. Aa, öyle sesler var. Olabilir. Olabilir. Sesinin kötülüğünden dolayı şarkıyı güzel söylemiyorsa veya söyleyeceği şarkıyı bilmiyor. Kafayı onunla yormamış adam hiç. Ne söyleyecek şarkı ne? Bilmiyorsa galahu temenne. O zaman söylemiyorum bak başkasına söylet ya. Git rica et. Şöyle neşeli bir yolculuk olsun. Evet der. Temenni et der. Temenni et der. Fela yezalu fi ümniyetin hatta yenzile. İninceye kadar kafasından böyle şeyleri geçirir. Halbuki adam altından hava geçiyor. İşte özel yoldan giden adamın lastiği patladı daha iki gün arasında. Gene şoför becerikliymiş demek ki. Kimseye kazasız belasız kurtardı. Maddi hasarla. Direksiyon ön lastik patlayabilir.
Başka şey olabilir. Tehlikelidir. Tehlikeli olduğunu ölebilirim deyip estağfurullah demesi lazım akıllı adamın. Bari tevbe eder, tevbe istiğfar ederken ecel gelsin diyebilir. E onları hiç düşünmez. Vur patlasın, çal oynasın, iç bade sev güzel, ne ya filan diye bunları söyletir şeytan. Besmelesiz binersin. Bu ininceye kadar devam eder. Hayvanından, bineğinden yere ininceye kadar devam eder. Yolculuğu ne kadar uzasa hep böyle şeylerle uğraştırır zihnini, kafasını. Onun için besmele çekmeli. Ya hakikaten ya ben binerken besmele çekmeyi unuttum. Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Evet, yemek yerken de böyle besmele ile başla. Yoksa şeytan geliyor yanına. Ama bak hadis okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de var. Kur'an-ı Kerim'de de var. Ee, Allah Zülcelal Hazretleri e, Adem Aleyhisselam'ı yaratmış. Topraktan cesedini yaratmış. Ruh üflemiş. Adem olmuş. Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden deniyor. Havva anamızı yaratmış. Ama Adem yarattığında Adem Aleyhisselam'ı şeytana demiş ki ve meleklere hepiniz buna secde edeceksiniz. Kur'an'da var bu. İsra suresinin altmış dördüncü ayeti. Demiş onun aslı çamur. Kokar bir çamur. Ben ateşten yarattım. Cinler ateşten yaratılmış. Ateş çamurdan güzel. Neden edecekmişim ona? Ben ondan üstünüm. Ders çekiyor Allah'ın emrine. Evet, şeytanlık budur. İnce bir nokta var burada, dikkatinizi çekiyorum. Şeytan Allah yoktur demiyor. Bakın. Allah inkar etmiyor. Emrini dinlemiyorum diyor. Emrini dinlemediği için rahmetinden kovulmuş şeytan o demek. Allah'ın rahmetinden mahrum, ebediyen mahrum, kovulmuş demektir. Şeytan, racim. Bakın Allah yok demedi, inkar etmedi ama emrini tutmuyorum dedi. Emrini tutmuyorum diye rest çekmek katmerli küfürdür. Katmerli küfürdür. Buna dikkatinizi çekiyorum. Buna dikkatinizi çekiyorum. Allah'ın emirlerini yapamasan da böyle emir mi olur demeyin. Boynunuz bükük olsun. Allah kusurumu affeder inşallah deyin. İnkarcı olursan şeytan olursun işte bak. Onun yanına gidersiniz. İnce bir noktadır burası. Evet, e, öyle itiraz etmiş. Cenab-ı Hak da defol demiş, kovmuş ve huzurundan, huzurundan kovunca o zaman diyor ki sen bunun yüzünden beni kovdun. Ayet bunlar. Kur'an'da var. Bana diyor müsaade et. Cenab-ı Hak da kıyamete kadar sana müsaade.
Öyle diyor işte. Leyn ahharteni ila yevmil kıyame, eğer beni kıyamet gününe kadar yaşatırsan, ertelersen, la ahtenikenne zürriyetehu, onun zürriyetini ben saptıracağım. Evet. Senin, seni bulamayacak. Kendime bağlayacağım. Seni bulamayacaklar onun zürriyeti. Senin yolundan onları alıkoyacağım. İlla kalil. Azı müstesna. Çok azı. Cenab-ı Hak kâle ezheb femen tebi'ake minhum fe inne cehenneme cezâukum cezaen mevfûrâ. Defol. Kim sana tabi olursa insanlardan, bu Adem'in soyundan cehennem onun karşılığı olacak. Bu yeterli bir cezadır. Vestefsiz men istata'te minhum bi savtike veclib evet aleyhim bi haylike ve riclike ve şarikum fil emvali vel evlad. Ayet okuyorum mahsus. Ya bunlarla falan uğraşıp durma hocam diyor bazıları. Cin, şeytan, hangi devirdeyiz ya? Bilgi çağındayız. Biz Müslümanız. Temel kitabımız da Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyorum mahsus ki ya böyle demesinler diye. İnanıyorsun arkadaş, Kur'an'dan ayet okuyorum. Tekrar ediyorum. İsra suresi altmış dört. Evet öyle deyince Cenab-ı Hak haydi elinden geliyorsa sesinle, davetinle şaşırt onları ve yaygaraya ver süvarilerinle. Demek ki şeytanın avanesinden binitliler var, süvariler var. Vericilike yayalarla, yaya güçlerinle şaşırt onları. Ve şarikum fil emvali vel evlad. Şimdi besmele çekmedi, Allah'a sığınmadı. Bak şaşırtıyor. Ya ölüyoruz diyor. Herif sapsarı adam, kırk dokuz kişiyi taşıyorum diye. Cenaze arabası mı ya bu diyor. Neden diyor şu pilavı koymuyorsun diyor. Şu şeyi koysana diyor. diyor. Nasıl şaşırtıyor bak. Onu öleceksin ya. Bir Allah desene ya. Şaşırtıyor bak. Şaşırt onları davetinle. Şimdi Besmele ile ilgili. Ve şarikum fil emvali vel evladi. Onların mallarına da çocuklarına da her şeyine ortak ol. Besmele çekmediniz mi? Ailenizle birleştiğinizde çocuğunuzda onun parmağı var. Yok hocam kimse yok evde. Kilitledim kapıları. <laughs> E, çocuğun doğduktan sonra kapı açılıyor.
Hırsız oluyor, kumarbaz oluyor, anarşist oluyor, polisi, devleti uğraştırıyor. Nereden ya? Tahsili de var. <laughs> Baksana herif siyasal bilgileri bitirmiş, vali olacak. Ama ne olmuş? Ne var? Ne var orada? Ha, besmelesiz demek ki bu. Orada onun parmağı var. Kafa sakat, kalp sakat. Onun ortaklığı var orada. Polis ne yapsın buna? Devlet ne yapsın buna? Evet, besmele. Bana sığınmayanlara hodri meydan, açık yolum demiş Allah, işte ayet okuyoruz. Bunun bir kolayı çok basit. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek yerken besmele, su içerken besmele, yatağa girerken besmele, arabayı çıktın mı besmele, aa, hayvana bindin besmele, evden çıkınca besmele, girince besmele, öyle. Her işinde, hayır işinde besmele çektin mi o yanaşamaz. Nereden biliyorsun yanaşamayacak? Ona da hadisle cevap vereceğim şimdi. İzâ dakhaltum buyûtekum fesellimû alâ ehliha vezkurû ismallâhi. Evinize geldiniz. Çok da eve geldiniz dışarıdan. Ona dair hadis okuyorum. Evinize geldiniz. Selam verin. Ev boş değil. Evde melekler var. Allah'ın görünmeyen kulları var. Selam verin. E ben insanlara selam vermekle yükümlüyüm, müminlere. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın dünyada ahirette selameti bize ve Allah'ın salih kullarına olsun. Böyle selam verilir boş eve. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam veriniz. Vezkur ismallahi. Kapıdan girerken Bismillahirrahmanirrahim deyiniz. Fe inne ahadukum izâ selleme hîne yedhulu beytehu. Bir Müslüman evine girdiğinde böyle selam verirse ve zekerasmallah ala taamihi, besmele çeker, yemek yerken de Bismillah derse yakulu şeytanu li ashabihi. Şeytan avanesine takımla geliyor. Grup halinde geliyor. Der ki la mebite leküm hâhuna ve la aşâ. Arkadaşlar, burada bize yatmak kalkma imkanı kalmadı. Yeme içme imkanı kalmadı. Adam evinin etrafında sur çevirdi. Demir kapılarla, çelik kapılarla kapattı. İçeri girmemiz imkanı yok. Hadi bir başkasına gidelim. Besmele çekmeyen birisini bulalım da sabaha kadar soğukta cücüklenmeyelim. Yatacak yer bulalım. Karnımızı aç, yiyecek şey bulalım. İçecek bir şey bulalım. Besmele'yi unutanın yanına gidelim de ortak olalım. Veşariküm fil emvel vel evlad. Yediğine, içtiğine, çoluğuna, çocuğuna ortak ol diyor. Ayet var bakın. İzin vermiş. Besmele çekmedin mi? Aa, yiyorsun o da yiyor. İçiyorsun o da yiyor. Eve giriyorsun o da.
Eve geliyorsun, basit bir hareketten hanımla kavga ediyorsun. O da orada çünkü. Onun derdi de kavga ettirmek. Halbuki besmele çekiversen, o ne güzel konular gelecek, ne güzel muhabbetler olacak. Kavga dırıltı olmayacak. Unuttun besmeleyi, o da orada. Sen görmüyorsun ama evet böyle yapın. Ee, bir başkasına gidelim der. Ve izâ lem yusellim izâ dakhala ve lem yezkur ismallahi alâ ta'amih. Eğer selam vermezseniz, besmele çekmezseniz eve girince kâle şeytanu li ashabihi, takımına der ki şeytan edraktumul mebite vel aşâ. Oh! Evde rahat geceleyebileceğiz arkadaşlar. Yememiz içmemiz de var der ve çöreklenirler o eve. O evde kalırlar diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi bu.